Orman Mühendisleri Odası Genel Başkanı Hasan Türkyılmaz Bey geçen gün efendim it yürür kervan yürür demiş. Neden demiş? Çünkü efendim e, tabii ki her başarılı bürokratın e, bir de çekemeyeni olur. Efendim hani derler ya e, padişahların da arkasından konuşuyorlar. Meyveli ağaç taşlanır. Efendim en güzel sözcük de it yürür, kervan yürür. Şimdi Hasan Türkyılmaz Bey'i biz yakinen tanıyoruz. Başarılı bürokratlarımızdan aslında böyle arkadaşlarımızı desteklememiz lazım ki e, efendim işlerimiz daha güzel olsun. E, Hasan Bey geçen işte haftalarda kongrelerini yaptılar. E, kongreye tek listeyle girdiler. Yani bu önemli bir konu. E, bu ne demektir? Yani bütün orman mühendisleri e, diyor ki ne oy birliğiyle sizi destekliyoruz demektir bu. Yani karşısında rakip yok. Yani rakip tanımıyor. Ya bunun gibi veya karşısına çıkmaya cesaret edemiyorlar. Sonra ne oluyor? İşte arkadan dedikodu, fiskoz, yani çamur at izi kalsın. Yani bunlar olacak şeyler değil, ayıptır. Tabii ki bunlar Türk yargısına, adaletine intikal edecek. Orada da belki görüşülecek, konuşulacak, yargılanacaklardır. Gerekli, hak ettikleri cezayı da alacaklardır. Ama tabii bu Hasan Bey'in şevkini kırmayacak. Belki hani derler ya e, bunlar kamçı olacak. Daha da ileriye gidecek. Daha da başarılı hizmetler yapması için belki de vesile olacaktır. Biz Hasan Bey'i seviyoruz. Tekrardan destekliyoruz. Çünkü önceki gün yani biz burada bayram yaparken Hasan Bey Güney Kore'nin başkenti Seul'de efendim ormancılık konferansında ormancılık konferansına katıldı. Orada bir de konuşma yapmıştı efendim. Bunu daha önce size belirtmiştik. Efendim biz tüm yetenekli bürokratlarımıza başarılar diliyoruz. Efendim it yürür, kervan yürür.